Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane bir Skywars bölümüyle karşınızdayım. Bugün artık nasıl video atacağıma karar verdim arkadaşlar. Sizlere onu açıklayacağım. Umarım videoya like atıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Hop arkadaşımızı keselim. Hop şöyle bir kestik. Umarım ölmeyiz. Hop öldük. Aga be. Neyse arkadaşlar, yeni partımıza geçelim. Skin nasıl? <laughs> Umarım skinimi beğenmişsinizdir. Arkadaşlar artık ben bir haftada bir video atma kararı aldım. Çünkü video çekecek zamanım kalmıyor. Bu yüzden de artık haftada bir video atmaya karar verdim. Umarım video beğenmişsinizdir ve like atmışsınızdır. Atmadıysanız da şimdi ben ta unutuldum ama neyse. Şimdi hemen şöyle bir gidelim. Hayır, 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 hayır. Aga böyle bir şans yok ya. Neyse. Harbiden var ya. Çok iyi. <laughs> Arkadaşlar pelerin nasıl? Ospi. Çok güzel pelerinim var. Bu arada kullandığım texture pack Jockey abinin 10K texture pack'i. Onun da Discord linkine gidip oradan texture pack'i indirebilirsiniz beğendiyseniz. Hemen şöyle bir oyunu. Yapabildiğim en yüksek GPS yapayım mı? Yani böyle. Allah. Adam gelmiş, adam gelmiş, adam gelmiş. Hop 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 hop. Arkadaşlar adamda lag var. Ah öldüm be. Arkadaşlar bu video az ve öz olacak. Bir de like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bence böyle yapmam daha iyi oldu. Çünkü her gün YouTube'a video çekemeyeceğim. Zamanım olmadığı için ve zaten videolarımı az kişi beğeniyor. Bu yüzden de çekmek istemiyorum. Videom günde yani 1000 kişi izlese tabii ki de çekerim arkadaşlar. Yani çekimde ne yapayım? <laughs> Hop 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 şöyle keselim arkadaşlar. Okey, okey. Ah öldük. Arkadaşlar ya. Biraz kötü oynuyor olabilirim. Çünkü haftada ilk oynuyorum. Yani ilk haftamda oynuyorum. Oyuna daha alışamadım.
Şöyle hemen chestlerimizi toplayalım. Okey, anladım abi. Hop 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 hop. 6 can. Ah be. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beğenirseniz ve like atmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Bay bay.